Epic Adam kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün tabii ki de başlıktan da göreceğiniz gibi bugünlerde çok Bedwars videosu <laughs> çekiyorum. Evet. Burada Bedwars aynen. Bedwars karakterleri yani kitleri var. Tabii Roblox'ta olanları var. Yoksa normal Bedwars'ta yok ki öyle bir şey. Neyse. Şimdi dehşet bir şey, güzel yani gibi gibi, çok sevmem, hiç sevmem diye bunları ayırdım. Şimdi başlayalım. Şimdi bunu çok sevmem. Turtacı hiç sevmem. Bunu bilmiyorum. Bunu da hiç sevmem alıyorum. Bu ne abi? Bunu da bilmiyorum. Hiç sevmem bunu. Okçu bak, çok sevmem. Bu yani gibi gibi. Çok güzel. Dehşet bir şey bu. <laughs> Sevmem. Sevmem. Çok severim bunu. Çiftçi var yani. Çok sevmem. Bu da yani gibi gibi. Bunu hiç görmedim. Bu çok güzel yani. Bu dehşet bir şey değil de bu güzele gelir. Bunu hiç görmedim ama yani gibi gibiye gelir bu. Çok sevmem. Çok sevmem. Çok sevmem. Çok sevmem. Çok gidiyor bildiğin. Bu şekil olaraktan güzel. Sevmem. Çok sevmem. Axolot. Axolot güzel. Bu yani gibi gibi. Böyle. Evet. Hiç sevmem değil de. Hayır, hiç sevmem. Bu yani gibi gibi. Yeti bak. Yeti'yi hiç sevmem. Bu ne? Bilmiyorum bunu. Bak bu hiçbir şey yaramıyor. Yaramaz. Yaramaz. Şekil düzeyinden güzel. Yuzi bak bu çok sevmem ama yani gibi gibi gelir. Yine bir yetimiz var. Bu limited. Bu güzel diye biliyorum. Barbar. Yani gibi gibi. Bunu da bilmiyorum. Dostlar, şimdi bu video yaptık yaptık da çok kısa olacak. O yüzden ben başka bir tane daha açayım. Ondan sonra devam edelim.
Evet, tekrardan geldim. Şimdi burada Arsenal'ın işte maplerini göreceğiz. Hiç görmediğim mapler olabilir. İşte gördüğüm mapler olabilir. Buna göre acayip severim. Güzel yani gibi gibi çok sevmem. Tamam iyi gibi. Sevmem, hiç sevmem. Nefret ediyorum. Böyle. Şimdi ilk olarak bu var. Hiç sevmem. Tamam iyi gibi. Villa. Sevmem. Bu ne abi? Nefret ediyorum. Bu güzeldi. Hiç sevmem alıyorum. Sevmem. Sevmem alıyorum. Bu ne abi? Bloxburg. Hiç sevmem. Chaos Canyon. Yok. Bu ne abi? Geç. Geç. Bu o bunu yani gibi gibi alırım. Bu güzel. Bilmiyorum bunu. Bu nasıl map? Bunu da bilmiyorum. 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 Evet. Bank. Görmedim. Bilmiyorum. Agency. Burada Agency var mıydı? Neyse. Agency hiç sevmem. Like Bunker 2 görmedim. Bura. Nefret ediyorum. Bir sürüsünde nefret ediyormuşum. Ha. Bilmediklerim metro. Metro var mıydı? Metro yok. Evet, bu var. Hiç sevmem bunu. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Abi bu ne? Hep saçma sapan şeylerle dolu. Bilmiyorum. Evet. Yani sevmem bunu ben. Santo. En sinir ettiği için beni çok sinir ediyor bu arada. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Yani gibi gibi değildi. Çok sevmem alayım. Safe House. Güzel. Hiç nefret ederim. Bunu hiç bilmiyorum. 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 Bilmiyorum.
Abi bunları biliyorum. Son bir tane kaldı. <clears throat> Bunu çok sevmeme alıyorum. Gördüğünüz gibi bazılarını bilmiyorum, bazılarını sevmiyorum. Hiç sevmem böyle. Sevmem böyle. Tamam, iyi gibi. Böyle çok sevmem. Bu yani gibi gibi. Safe House çok yani güzel. Burada acayip sevdiğim bir şey yok. Neyse, diğerine geçelim. Evet dostlar, bu sefer de Roblox yüzlerini yapacağız. Şimdi dehşet, güzel, yani gibi gibi, çok sevmem ve hiç sevmem diye ayırdım gene. Şimdi bu mu? Hiç sevmem. Çok sevmem. <laughs> Güzel bu. Tatlı yani gibi gibi. Hiç <laughs> ne? Nerede oğlum o? Nereye gözükmüyor ki? Neyse. <clears throat> Çok sevmem. Hiç sevmem. Gözükmüyor burada buradakiler. <laughs> O yüzden özür dilerim. Hadi be. Neresi dehşet? Güzel. Dehşet. Yani gibi gibi. Sevmem. Sevmem. Dehşet. Çok sevmem yani. Başka bu ne? Bunu geç. Bu güzel. Şey. Dehşete. <laughs> Güzel. Bu çok sevmem. Hiç sevmem. Güzel. Güzel. Dehşet. Hiç sevmem. Yani gibi gibi. Uzaylı tipi çok fena değil ama güzele gelir. Sade bu, hiç sevmem. Hiç sevmem. Yani dehşet demeyelim, güzel. Sevmem çok. Ağlayan yüz sevmem. Şu dehşet limited bu. Sevmem. Dehşet. Yani gibi gibi, yani gibi gibi, yani gibi gibi, yani gibi gibi. <laughs> Evet.
Son bir tane daha yapalım. Ondan <laughs> sonra tekrardan kapanış işte. Allah'ım ya. Evet dostlar, tekrardan geldik. Şimdi burada Roblox'un oyunlarını, bütün oyunları diyebiliriz ve eski halleri falan var. Şimdi deli gibi severim, normal, çok sevmem, hiç sevmem, sevmem, nefret ediyorum diye gene ayırdım. Şimdi yani sevmem bunu. Map Kitty nefret ederim. Bunu bilmiyorum. Bunu hiç sevmem. Çok sevmem. Bunu bilmiyorum. Murder Mystery. Eskiden çok oynadığım bir oyundu ama hiç artık nefret ediyorum oyundan. Bu çok sevmem bunu. Pet Simulator nefret ederim. Bunu bilmiyorum. Mad City deli gibi severim. Bloxburg yani güzel oyun. Sevmem. Sevmem. Abi bu da deli gibi severim bunu. Bunu görmedim. Adopt Me. Hiç sevmem. Arsenal mı? Neyse. Bee Swarm. Hiç ya. Tiksiniyorum. Evet, Prison normal. CSGO mu oğlum bu? CSGO. Counter Blocks'muş bu. Normal. Çok sevmem. Bu ne? Bu ne? Bunu yani normal diyebiliriz. Arsenal normal. Hatta bunları da dehşet gibi, deli gibi severim. Abi bu da normal. Bunu deli gibi severim. Bu da normal. Tower Battles severim. Hiç sevmem. Rogul abi dehşet oyun. Jailbreak sevmem. Evet dostlar, bugünlük videomuzda buraya kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zili tümü yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Neyse ya, bitti. Çıkalım şuradan artık.